Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. HAVELSAN'ın başyapıtlarını bir seri halinde inceliyoruz, bakıyoruz ve 40 yıllık hikayede günümüze yansıyan, geleceğe doğru ilerleyen projeleri birlikte öğreniyoruz. Bugün konuğumuz Onur Özçelik, HAVELSAN'ın Ar-Ge ve Mühendislik Direktörü. Onur Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Ya şimdi simülatör diyoruz, simülasyon diyoruz ama işin kavramı o kadar genişledi ki inanılmaz bir boyuta doğru gitti. Kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri, jandarma, sivil alanlar derken bugün epey böyle bir simülasyonla ilgili sizlere sorularımız olacak. Ama ben önce sormak istiyorum. HAVELSAN'da simülatör konusundaki çalışmalar herhalde HAVELSAN'ın tarihi kadar eski. Ne zaman başladı?
Tabii kısaca bilgi vermeye çalışayım ben. 1996 yılında aslında HAVELSAN'ın bu faaliyetleri başlıyor. 96 yılında silahlı kuvvetlerimizin elindeki bir takım eğitim sistemlerinin bakım, idame ve onarım faaliyetlerini yürütüyor HAVELSAN. Hatta o zamanki adıyla bölümün adı Teknik Destek Merkezi, TDM diye geçiyor. Bu konuda çok ciddi bir şekilde bir bilgi birikimi elde ediyor HAVELSAN. Bütün yabancı firmaların yapmış olduğu simülatörlerin aslında nasıl bir mimaride olduğunu, nasıl bir yapısı olduğunu, hangi sistemlerin kullanıldığını, kritik sistemlerin ne olduğunu buralarda çok ciddi bir tecrübe elde ediyor. Ve ilk simülatör faaliyetlerine bu elde ettiği tecrübeyle başlıyor. O dönemde çok küçük bir çekirdek kadroyla yaklaşık 10-11 mühendis arkadaşımızı yurt dışında birçok eğitime gönderiyor. Amerika'da, Avrupa'da, farklı lokasyonlarda simülatör konusunda bir takım eğitimler alıp burada hep onarım yapmayayım, artık bu simülatörün kendisini ben yapayım vizyonuyla bu arkadaşlarımıza ciddi eğitimler aldırıyor ve sonrasında da bölümü kuruyor. Şu anki adıyla Simülasyon, Otonom ve Platform Yönetim Teknolojileri adı şu anda. Simülatör ve Eğitim Sistemleri Genel Müdür Yardımcılığı bölümü diye bir bölüm kuruyor ve HAVELSAN bu şekilde faaliyetlerine başlamış oluyor.
Siz de HAVELSAN'ın aslında eski çalışanlarından birisiniz.
Galiba 20 yılı buldunuz mu?
Evet, 20 yıla yakın bir tecrübem var.
Siz ne zaman tanıştınız simülatörlerle? O soruyu sormak isterim size.
Çok enteresan bir anısı var, onu <laughs> anlatayım.
Dinleyelim lütfen.
Ben 1999 yılında okula girip 2003 yılında mezun olduktan sonra Barış Kartalı projesinde çalıştım 5 yıl. Orada yazılım mühendisliği, işte sistem mühendisliği gibi faaliyetlerde bulundum. Sonrasında askerlik için Havelsan'dan ayrıldım. Şans eseri de Konya'da Barış Kartalı'nda askerlik yaptım. Oradaki filo o zamanlar yeni kuruluyordu. Benim orada tabii bir HAVELSAN personeli olarak askerlik yapıyor olmam üs içerisinde de hani duyulduğu için orada görev alan HAVELSAN personeli arkadaşlarımız bana ulaştı. Ya burada simülatörde bir iki tane sormamız gereken konu var. Belki bilirsiniz, bir gelseniz bize yardımcı olsanız diye. Oraya gittiğimde Havelsan'ın yapmış olduğu NF5 simülatörünü gördüm ve çok etkilendim. Çünkü kokpite oturduğunuzda gerçek uçakta gibi hissediyordunuz. Bir hani pilot gibi, çünkü herkesin hayalinde vardır. Yani hani pilot olmak biliyorsunuz. Havacılığa da çok meraklı birisiyim. Böyle olunca dedim ki simülatör çok ilgi çekici. Benim için çok önemli, bir de teknolojileri barındıran bir konu. Ben bu alanda çalışmalıyım dedim ve döndükten sonra da simülatör bölümüne başvurdum.
Yani siz aslında askerliğinizde simülatör bölümüne bir davet sonrasında Havelsan'ın simülatörüyle tanışıyorsunuz.
Evet.
Ben bu arada izleyicilerimize bir şey söylemek istiyorum. NF-5A o dönem içerisinde modernize ediliyor. F5 2000 yanlış söylemiyorsam.
Doğrudur.
Halen hani Türk yıldızları uçuyor ya, kırmızı beyaz renklerle, bayrağımızın renkleriyle gökyüzümüzü boyuyorlar ve dünyanın süpersonik yani ses hızının üzerinde uçan çok sayılı akrobasi ekiplerinden biri ve onların da ana üsleri Konya olduğunu söyleyelim. Peki döndünüz Havelsan'da F5 ile başladı bu macera, F5 simülatörüyle. Arkasından hangi sistemler geldi? Neler yaptı HAVELSAN simülatör konusunda?
Tabii ya, ben kronolojik sırayla vermeye çalışayım. HAVELSAN ilk simülatör projeleri F5, F4 ve CN235 simülatörleri özellikle Güney Kore'ye de ihraç etmiş olduğu bir başarı öyküsüdür. Bu projelerle başladı. Buralarda tabii biraz önce bahsetmiş olduğum arkadaşlarımızın yurt dışında eğitimler neticesinde elde etmiş olduğu bilgiyi yine bakım onarımdan gelen tecrübeyle birleştirip o zamanki hava kuvvetlerimizin de desteğiyle bu projeler Savunma Sanayi Başkanlığımızın, Milli Savunma Bakanlığımızın desteğiyle bu projeler başlatıldı. Ve kısa süre içerisinde envantere girecek şekilde çoğunluğu yabancı sistemlerle, yabancı alt yüklenicilerle, yabancı iş ortaklarıyla gerçekleştirilmiş aslında simülatörler oldu. Kritik sistemlerin, bileşenlerin çoğu yurt dışından geldi. Burada entegre edildi Ve kabul faaliyetlerinin sonrasında envantere girdi. İlk simülatörlerinden sonra aslında HAVELSAN için bazı dönüm noktaları var. Bunlardan bir tanesi Kore'ye yapılan ihracat.
Ben bir lafınızı böleyim isterseniz orada. Bu Kore'ye yapılan ihracatın üzerinden neredeyse 20 yılı aşmış durumda.
Evet.
Ve düşünün, 20 yıl önce HAVELSAN çok yeni olduğu bir simülatör pazarında CN-235 hafif nakliye uçağı, bu simülatörü hem Türk Hava Kuvvetleri'ne veriyor, arkasından da işte bugün dünya markalarının çıktığı bir ülke değil mi Güney Kore?
Kesin.
Böyle bir teknoloji ülkesine bunu ihraç edebilmek aslında bugünlere gelen başarının da neler olacağının bir fotoğrafını 20 yıl önce vermiş diyelim.
Aslında Türk Hava Kuvvetlerimizin ihtiyacıyla Güney Kore'nin o zamanki ihtiyacı aynı zamana denk geldi, örtüştü. Ve böyle olunca iki proje hem Türk Hava Kuvvetleri'ne yapılacak olan projeye öncülük etsin. Yani tecrübeyi orada kazanalım, geliştirme faaliyetlerini Kore projesinde yapalım. Sonrasında Türk Hava Kuvvetleri'nin projesine de aktaralım bu tecrübeyi diye. Güney Kore projesini çok yoğun bir çalışma temposuyla gerçekleştirdi ekip. Bayağı değişik zorluklarla da karşılaştı. İlk defa aslında Havelsan'ın yapmış olduğu bir tam görev simülatörü. Yani altında hareket sistemi olan, büyük 13-14 tonluk bir kütlesi olan, kurulumunda bile birçok spesifik gereksinimi olan, yani kurulacağı yerin betonunun kalitesinden tutun da havalandırmasına, iklimlendirmesine ve çok özel gereksinimleri olan bir sistemden bahsediyoruz. Böyle olunca birçok zorluğu da beraberinde getirdi. En büyük yaşanan zorluklardan bir tanesi aslında sistemin buradan Kore'ye taşınması. Bunun için dünyanın en büyük kargo uçaklarından bir tanesi Antonov kargo uçaklarıyla taşındı. Hatta o zamanlar tören de yapıldı bununla ilgili olarak. Ve Kore'ye başarılı bir şekilde taşındı, kuruldu. Ekiplerimiz orada 3-4 ay o kurulum faaliyetlerinde, sonrasında kabul faaliyetlerinde bulundu ve başarılı bir şekilde Güney Kore'ye teslim edildi. Aynı şekilde projenin eşleniği olan Türk Hava Kuvvetlerimiz için yapılan projede de proje şu anda hala 20 yılı geçmesine rağmen kuvvet tarafından kullanılıyor, askerlerimiz tarafından kullanılıyor. Kullanılmakla kalmıyor. Yabancı birçok ülkeye de o simülatörde eğitim satıyoruz. Yani birçok ülkenin pilotları Türkiye'ye geliyor ve o simülatörde eğitim alıyorlar. Bu hem silahlı kuvvetlerimiz için bir ekstra gelir kaynağı oluyor, hem de birçok pilotun tecrübesini de, yurt dışından gelen pilotların tecrübesini de öğrenmiş oluyoruz.
Ben tabii izleyicilerimize şunu da söylemek istiyorum. Bu tür çalışmalarda savunma sanayinde öyle bir anda koşamıyorsunuz. Emeklemeniz lazım, ayağa kalkmayı öğrenmeniz lazım. Bunlar tecrübe kazanarak veya bazı sistemleri yurt dışından almak, ama burada koşan yazılımınız önemli. Bunu yapabildiğiniz sürece, kendi sistemlerinizi geliştirebildiğiniz sürece özgün birer model haline getiriyorsunuz. İşte burada şu an simülatörleri konuşuyoruz ama milli muharipten helikoptere veya mühimmatlara başka başka sistemlerle de çok benzer yollar izleniyor, yollar devam ediyor. Peki bakım işletme yaptınız. Ağırlığı yurt dışından olan bir sürü malzemeyle başladınız. Yavaş yavaş yerli sistemlerle simülatörü yaptınız ama bir bakım merkezi daha doğrusu bir eğitim merkezini bir araya getirip hangi projeyle HAVELSAN hayata geçirdi?
Evet, burada HAVELSAN için ve bizler için, yani o bölümde çalışan mühendisler için dönüm projelerinden, dönüm noktalarından bir tanesi proje olarak HELSİM projesi. HELSİM projesi helikopter simülatörünün aslında kısaltılması.
Kara havacılık için değil mi?
Kara Havacılık Okul Komutanlığı için yaptığımız projelerden bir tanesi. Burada Kara Havacılık Okul Komutanlığı personelimize, Türk Silahlı Kuvvetlerimize aslında her zaman çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizi bir üst seviyeye taşıyan bir projedir. Gerek projenin büyüklüğüyle, gerek teknolojik olarak karmaşıklığıyla sağ olsunlar bizlere güvendiler o zamanlar. Yani bu işi HAVELSAN yapar diye bir irade gösterdiler. Sağ olsunlar Savunma Sanayi Başkanlığımızın ve Milli Savunma Bakanlığımızın da desteğiyle. Ve biz bu projeyi başlattık. Uzun sürdü. Çünkü dediğiniz gibi emekleme projeleri aslında F4, F5, CN235 projeleriydi. Burada yabancı alt yüklenici, yabancı sistemler çok fazlaydı. HELSİM projesiyle beraber artık bir takım sistemleri biz geliştirmeye başladık. Veya yerli iş ortaklarımızla geliştirmeye başladık. O projelerde de alt yüklenici, yabancı alt yüklenicilerimiz vardı. Ama oranı gittikçe azalmaya başlamıştı. Ve bu kadar büyük ölçekli proje ki şu anda da hala o eğitim merkezinin içerisindeki sistemleri düşünecek olursanız bir eğitim sistemi diyebilmemiz için o eğitim merkezinin içerisinde simülatörler, debriefing sistemleri, briefing sistemleri, bunların kayıtları, bakım sistemleri, büyük hangarlar gibi bir anahtar teslim merkezden bahsediyoruz. Böyle bir eğitim merkezinin kurulabilmesi, idame ettirilebilmesi için çok ciddi anlamda bir teknolojik altyapınızın, ciddi bir mühendislik ekibinizin, proje yönetimi ekibinizin ve bunları idame ettirecek bakım ekibinizin olması gerekiyor. Bunlar hep bizim için o projeyle bir başlangıç oldu ve HAVELSAN o projeyle beraber simülatör konusunda bir basamak yukarı çıktı.
Ben tabii eğitimle ilgili de izleyicilerimize şunu dikkat çekeyim, bilgi vereyim. Eğitim 7/24 yapılan bir şey. Askeri havacılık da içinde aynı, sivil havacılık da aynı. Sürekli o simülatörlerin faal olması lazım. Öğretmenlerin hazır olması lazım ve tabii ki yeni istekler, yeni görevler geldiği zamanda da onu o yazılıma uygulayacak, o modifikasyonu sağlayacak HAVELSAN gibi bir şirket lazım. Siz aynı zamanda bir simülatör üreticisi ve bir simülatör merkezi işletmecisi haline geldiniz. Peki bu eğitimle ilgili diğer kuvvetler için farklı sistemler, deniz, kara, bunlarla ilgili ne çalışmalarınız? Biraz da işin o tarafına doğru bakalım.
Tabii. Şimdi bizim portföyümüze bakacak olursanız aslında kara, hava ve deniz platformları için, denizaltı platformları için geliştirmiş olduğumuz birçok simülatör var. Aslında özellikle hava kuvvetlerinin envanterinde bulunan aslında Birkaç platform hariç şu anda neredeyse tüm envanterde bulunan platformlar için bir simülatör projesi geliştirilmiş. Ya teslim edilmiş ya da şu anda geliştirme faaliyetleri devam ediyor diye düşünebilirsiniz. Kara platformları için yine son zamanlarda özellikle Altay projesi, bir takım zırhlı işte yine ihraç projelerimizden bir tanesidir. FNSS'le birlikte yapmış olduğumuz AV-8 zırhlı personel taşıyıcı Malezya'ya ihraç edildi. Bununla birlikte deniz kuvvetlerimiz için bir denizaltı simülatör projemiz var şu anda Gölcük'te. Onlar da kullanıyorlar simülatörleri. Seahawk yine Deniz Kuvvetleri Seahawk helikopter simülatörü. Hava Kuvvetleri'nin özellikle bize ikinci defa bir basamak çıkmayı aslında sebep olan F-16 simülatörü projesi.
Yani ikinci kırılım noktası.
Evet, ikinci kırılım noktalarımızdan bir tanesidir. Hem teknik açıdan zorluğu anlamında hem de aslında platformun üzerindeki gelişmiş sistemler, silah sistemleri, aviyonik sistemler, bunların modellenmesi, simülasyonu bu gibi konularda yabancı alt yüklenicilerle, özellikle uçak üretici firmalarıyla bize çok ciddi anlamda tecrübe kazandırmış, know-how kazandırmış önemli bir projedir. Biliyorsunuz F-16 filoları Türkiye'nin farklı illerinde, 5-6 farklı ilinde bulunuyor. Biz bu 5-6 farklı ile büyük F-16 simülatörleri ve eğitim merkezleri kurduk. Bunların içerisinde bir büyük tam görev simülatörü, yani gerçek uçakta yapabildiğiniz her şey diye düşünün. Gece uçuşu, havadan havaya yakıt ikmali, başka bir düşman unsuruna angajman, silahla ateşleme, yer hedeflerini vurma, hava hedeflerini vurma, ne ararsanız yani gerçek hayatta yapabildiğiniz görevlerin hepsini yapabildiğiniz bir simülatörden bahsediyoruz. Bunların yanında silah taktik eğitisi dediğimiz daha küçük çapta sistemler ve asıl challenge burada, yani asıl bizi zorlayan teknik konu bu 6 tane ilde bulunan, 7. ilde Adana hatta 7 tane ilde bulunan simülatörlerin aynı senaryoda aynı anda eğitim alabilmeleri.
Yani şöyle mi? İncirlik'ten kalkan bir F-16 Diyarbakır'daki Pars Filo'nun F-16'sıyla beraber eğitim yapıyorlar. O sırada da Bandırma'daki bir F-16 buna eşlik edebiliyor sanal olarak.
Aynen öyle. Biliyorsunuz bu son dönemlerde yapılan bir takım sınır ötesi operasyonlarda havadaki uçak sayısını Türk Hava Kuvvetlerimiz çok başarılı bir şekilde idame ettirmişti. Yaklaşık 50'nin üzerinde uçaktan bahsediliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aslında büyük bir koordinasyon gerektiren bir harekatı siz her filodan bir simülatör unsur vasıtasıyla bunun eğitimini alabiliyorsunuz. Bu aslında çok büyük bir kabiliyet. Bunun tabii bir de mühendislik tarafından düşünecek olursanız zaman kaybı olmaksızın bunların havada aynı anda birbirlerini görebilmeleri, radyo frekanslarıyla, telsizleriyle konuşabilmeleri ve ortak görev icra edebilmelerini sağlayacak altyapıyı yapmak mühendislik açısından da çok ciddi bir bizim için challenge'tı ve Teşekkür ediyorum buradaki mühendis arkadaşlarımıza da bunu da başarıyla yaptık.
Merak ettiğim konulardan bir tanesi de son yıllarda Türkiye kendi milli platformlarını havacılık açısından yapıyor. İşte T-129 Atak, arkasından gelen Hürkuş, Hürjet, Milli Muharip Uçak Kaan gibi bir tarafta helikopterlerde Gökbey, Atak 2 gibi platformlar geliyor. Peki HAVELSAN bu tür yerli ve milli platformlara simülatör ürettiği zaman bu başka bir yetenek. Geçmişte başka ülkelerin, şirketlerin yaptığı uçakların, helikopterlerin simülatörünü yaparken bu sefer milli sistemlere üretmek. Burada mühendislik olarak ne kattı Havelsan'a?
Şimdi aslında birçok üretici firmayla, tabii yerli platformlarla çalışmanın gururu ve mutluluğu ayrı.
Şüphesiz o.
Burada özellikle TUSAŞ'ta çok ciddi bir birlikteliğimiz var. Bütün Milli Muharip Uçak, Kaan uçağımız olsun, Hürjet, Hürkuş, işte Atak helikopteri, bunların simülatörlerini zaten şu anda halihazırda ya geliştiriyoruz ya da yaptık, teslim ettik. Kullanıcımız şu anda kullanıyor. Farklı ülkelerin platformlarını da gördüğümüz zaman F-16, Lockheed Martin, CN-235 Airbus, Leonardo AV-139 Katar'a yaptığımız simülatör.
CN-235 Airbus.
Bu bize ne kattı? Biz aslında birçok farklı platformun aslında aviyonik mimarisinin nasıl olduğunu, yani burada yaşanacak olan problemleri, aviyonik anlamında yaşanacak olan problemleri nasıl çözdüklerini, bunların mimarilerinin nasıl olduğunu aslında öğrenmiş oluyoruz. Bizim için aslında mühendislik açısından çok büyük bir know-how. Çünkü bu bahsettiğimiz büyük firmalar dünyaca biliyorsunuz ciddi anlamda dünya sanayisinin elinde tutan firmalar. Ve bunlarla çalışmak hem mühendislik açısından süreçsel anlamda bu işlerin nasıl yürütüldüğünü öğrenmemizi ve böyle karmaşık platformların da nasıl bir mimariye sahip, nasıl bir çözümle ve aslında bunların üstesinden gelmişler gibi bilgileri almak açısından bizim için çok önemli oluyor.
Siz tabii simülatörleri sayarken Katar için ihraç edilen AW139 helikopterini de saydınız.
Evet.
Ben burada bir soru sormak istiyorum. 139 silahlı kuvvetler olarak Türkiye'de kullanılan bir helikopter değil. Envanterimizde yok. Sivil olarak var. Böyle bir simülatörü nasıl yapıp Katar'a ihraç ettiniz?
Şimdi HAVELSAN tabii simülatör projelerinde elde ettiği tecrübeyle hep üstüne koydu. Bu bahsettiğim projelerde hep bir şeyler öğrendik ve mühendislik açısından, proje yönetimi açısından, bakım idame açısından çok ciddi tecrübeler kazandık. Bununla birlikte tabii yapmış olduğumuz sistemlerin de Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kullanılması ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerek operasyonlarda, gerek tatbikatlarda, yabancı ülkelerle yapmış olduğu tatbikatlarda askerlerimizin, pilotlarımızın bu sistemlerden duymuş olduğu memnuniyeti oralarda anlatmaları ve bunu savaş sahasında, muharebe sahasında göstermeleri, ispat etmeleri tabii ki eğitim sistemlerinin önemi açısından bazı yabancı ülkeleri de bizim üzerimize çekti. Bunlardan bir tanesi de bizim stratejik olarak gördüğümüz aslında Katar. Katar'a AV-139 projesi için Leonardo ile beraber o zamanki adıyla AgustaWestland ile beraber çalıştığımız üretici firmayla beraber yapmış olduğumuz bir proje. Yine mühendislik açısından bir takım zorlukları da içeren bir projeydi. İlk defa o kadar büyük bir görsel sisteme sahip olan bir döner kanat platformunun simülatörünü yaptık. O kadar büyük bir görsel sistemi vardı ki devasa şekilde hani taşınması da çok zor oldu. Ama başarıyla üstesinden geldik. Şu anda uzun bir süredir de Katar Hava Kuvvetleri tarafından kullanılıyor. Bununla beraber o sistemi de yanında yine bir eğitim merkezi olarak helikopterin yan tarafında bulunan silah sistemi ve biraz daha düşük fidelity'ye sahip, yani sadakat seviyesine sahip bir simülatörle beraber bir eğitim merkezi olarak Katar'a başarıyla teslim ettik. Şu anda da kullanılıyor. Ekibimiz de orada. Bakım idamesini de biz yapıyoruz. Bizim için gurur projelerimizden bir tanesi.
Şimdi tabii askeri projeleri konuştuk konuştuk. Merak ettim, sormak istediğim sivil havacılık. Çünkü askeri projelerden sonra çok ciddi anlamda sivil havayolu uçakları için Boeing 737, Next Generation, yeni nesli, sonrasında Max'i, A320 Neo gibi modern ve birçok havayolunun kullandığı simülatörleri de Türk Hava Yolları ile ortak geliştirdiniz değil mi bu projeyi?
Evet. Şimdi sivil simülatörler bizim çok stratejik olarak gördüğümüz konuların başında geliyor. Çünkü sivil dünyada yani bir AV-139 helikopteri bütün ülkelerde yok. Ama bir Airbus'un A320 uçağı neredeyse dünyanın her yerinde uçuyor. Boeing'in uçağı dünyanın her yerinde uçuyor. Dolayısıyla eğitim ihtiyacı aslında her yerde var. Dolayısıyla burada tabii bir takım regülasyonlar da çok sıkı. Yani şimdi askeri platformlarda bir sertifikasyon süreci sivil taraftaki kadar sıkı değil. Sertifikasyon süreci demişken bahsetmek isterim. Simülatörlerde bağımsız bir kuruluş olarak EASA veya FAA simülatörlerinizi gelip bir takım kriterlere göre test ediyor ve bir sertifika veriyor. Bunların belirli seviyeleri var. Bizim şu anda simülatörlerimiz EASA tarafından
EASA Avrupa'nın havacılık otoritesi.
EASA tarafından en üst seviye, Level D seviyesi dediğimiz sivil simülatörlerimiz şu anda sertifikaya sahip.
Bir izleyicilerimiz için D seviyesi, Level D nedir diye de böyle bir parantez açalım.
Şöyle kısaca bahsedeyim. Bir simülatörün gerçek uçak gibi davranabilmesi için, bir takım verilerinin aslında aynı olması gerekiyor veya çok yakın, birbirine bir epsilon aralığı kadar yakın olması gerekiyor. Yani örnek veriyorum, bir uçak havada 10.000 fitte 300 knot'la gidebiliyorsa bir gaz kolu pozisyonda, simülatörde de aynı pozisyonda, aynı hızda, aynı şekilde davranabiliyor olmalı. Bunu test ediyorlar. Uçak verileriyle, uçak test verileriyle ve size bir sertifika veriyorlar.
Biz en son şu anda Türk Hava Yolları için yapmış olduğumuz Boeing 737 MAX uçağı için sertifikasyon sürecimizi tamamladık. Level D seviye sertifikamızı aldık. Şu anda HAVELSAN olarak aslında bu kabiliyete gelmiş durumdayız. Yani bu zamana kadar yapmış olduğumuz simülatörlerde elde ettiğimiz tecrübe ve bilgi birikimi bizi bu noktaya getirmiş oldu. Bu çok önemli bir konu. Çünkü sivil hayatta sertifikası olmayan bir simülatörle eğitim veremezsiniz. Yani hiçbir pilot, hiçbir havayolu şirketi sertifikası olmayan bir simülatörde pilotunu eğitmez. Çünkü can taşıyorsunuz. Bunun da çok önemli regülasyonları var, güvenlik regülasyonları var. Buna uymak için mutlaka bu sertifikayı almak zorundasınız.
Simülatör üreticileri bir süreden sonra uçuş eğitim merkezleri açıyorlar. Havelsan'ın uçuş okulu açmak veya simülatörlerden oluşan bir merkez kurmak gibi hedefi var mı?
Şimdi eğitim merkezi konusunda tabii ki biz yine bir paket servisi olarak, yani bu projelerde debriefingi olsun, briefing sistemleri olsun, işte bir takım eğitim sistemleri olsun, kayıt sistemleri olsun, bunların hepsini paket olarak veriyoruz. Tabii bunun yanında bir de uçuş okulu süreçleri oluyor. Bazı simülatör üreticilerinin yurt dışında bunların şeyini çok görüyoruz. Teknolojiyi simülatör üreticisi veriyor, işletmeyi başka bir firma yapıyor gibi. Biz HAVELSAN olarak da böyle bir vizyona sahibiz. Yani bizim de özellikle hani geliştirdiğimiz simülatörler konusunda hani bir uçuş okulu açma gibi bir vizyonumuz önümüzdeki zamanda olabilir. Zaten şöyle de hani bir espri <laughs> yapmış olayım. Aslında bizim burada çalışan mühendislerimiz bu sistemlerde o kadar çok vakit geçirip o kadar çok tecrübe kazanıyorlar ki buradan zaten ayrılıp pilot oluyorlar. Birçok pilot arkadaş yetiştirdik burada. Sonrasında işte bir takım hava yollarına, işte Türk Hava Yolları olsun, Pegasus olsun, yabancı hava yolları olsun gidip pilot oldular. Bazıları geri döndü. Mühendis olarak aramızda geri çalışıyorlar. Buralarda tabii onlardan da tecrübelerini alıyoruz. Yani bir uçuş okulunda neler önemlidir, neler yapılması gerekiyor, bunları da öğreniyoruz. Bakalım önümüzdeki süreçlerde belki HAVELSAN'da bir uçuş okulu açabilir.
Bu simülatör eğitim süreçleri dünyada nereye doğru gidiyor? Birçok yeni teknolojiler var. HAVELSAN sistemlerinde bunları nasıl ekliyor?
Şimdi aslında birçok simülatör yapan firma var. Yani simülatör üreticisi birçok firma var. Buralarda önemli olan aslında fark yaratabilmek. Biz neler yapıyoruz fark yaratabilmek adına? Bir kere eğitim sistemlerimizde yeni teknolojileri mutlaka işin içine entegre etmeye çalışıyoruz. Yapay zekaya dayalı sistemler. Özellikle taktik çevre yazılımlarında, milli taktik çevre yazılımımız var. Taktik çevre yazılımlarında yapay zekaya dayalı hareket eden unsurlar, işte düşman unsurları, akıllı unsurlar, kural tabanlı değil de gerçekten bir pilot gibi düşünen, onun gibi hareket eden düşman unsurları, dost unsurları Bunun gibi yazılımları sistemlerimize entegre etmeye çalışıyoruz. O öğrenen, pekiştirmeli öğrenmeyle sürekli öğrenen ve her seferinde de kendini geliştiren ve bunu da eğitim alan pilota gösteren, zorlayan, pilotu zorlayan sistemler üzerinden bahsediyoruz. Bununla birlikte artık pilotlarımızın kendisinden bir takım veriler toplamak üzere pilotumuzun hangi eğitimlere ihtiyacı olduğunu anlamak adına örnek veriyorum. İniş esnasında pilotumuz belki heyecanlanıyordur. Belki arkasına bir düşman unsuru geçip angajman alıp bir radar kilidi attığında bir takım hatalar yapıyordur. Bunları vücut parametrelerini ölçerek, analiz ederek hangi eğitimlere ihtiyacı olabileceğini aslında öğretmenlere, ihtiyaç sahiplerine göstererek bir eğitim sistemi planlamaya çalışıyoruz. Bu konular üzerinde çalışıyoruz. Yine simülatörlerimizin maliyetini düşürmek üzere bir takım AR, VR dediğim işte arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik ve karma gerçeklik üzerine sistemler üzerine çalışıyoruz. Bununla ilgili özellikle Hürkuş'ta en son Mixed Reality üzerine bir sistem yaptık. Şu anda arkadaşlarımız onun üzerinde de çalışıyorlar.
Yani havada örneğin Milli Muharip Uçak Kaan uçarken siz sanal bir hedef mi getireceksiniz? Gerçekte olmayan bir hedef mi pilotun önüne gelecek?
Evet, gerçekte olmayan bir hedefi pilotun önüne koyacağız. Pilot gerçekten orada bir hedef varmış gibi hem sembolojide görecek, hem radar ekranında görecek, hem elektrooptiklerinde görecek sanal olarak ve ona angajman çerçevesinde ne yapıyorsa gerçek hayatta ona da o işlemleri uygulayacak. Tabii karşısındaki oyuncu dediğim gibi yapay zekaya dayalı hareket eden bir akıllı bir oyuncu olacak. Bu da pilotların eğitimine çok ciddi bir artı olarak tecrübe kazandıracak.
Yani yapay zeka o pilotun bir eksikliğini gördüğü noktada da belki oraya doğru odaklanıp eğitimi oraya kaydıracak belki de.
Belki de öyle olacak, evet.
Ve çok enteresan şeylere gidiyor, yerlere gidiyor eğitim. Hayatımızda zaten eğitim çok önemli ama havacılıkta şöyle bir laf vardır. Yeteri kadar eğitimde ter dökmezseniz savaşta ne yazık ki kendi kanınızı dökebilirsiniz veya sonuçlarına katlanabilirsiniz. Bu yüzden eğitim hem askeri havacılıkta hem sivil havacılıkta hem de kuvvetlerin diğer yapılarında çok çok önemli bir yere sahip. Onur Bey, ben sormak istiyorum. Peki simülatörlerle gelen bu sistemleri bir araya getirip bir yazılımla, bir görüntü sistemiyle bir eğitim sistemi haline getiriyorsunuz. İlerisi için bu sistemlerin uçanlarını, yani bir aviyonik sistem veya başka konularda HAVELSAN çalışmalar yapmayı planlıyor mu?
Şimdi biraz önce bahsettiğim gibi şimdi dünyadaki birçok platform üreticisiyle birçok platform kapsamında çalışınca hani ciddi bir know-how elde ediyorsunuz. Yani o sistemlerdeki aviyonik mimariler nasıl, insan farklı firmalar farklı problemleri nasıl ele almış, nasıl çözmüş bunları görüyorsunuz. Bu tabii ki bize bir takım yan yollar açtı. Biz şu anda bazı platformlarımız için aviyonik sistemler üretiyoruz. İşte dijital video recorderlar, data recorderlar. Bununla beraber otopilot yazılımları üzerinde Hani biraz geliştirme faaliyetleri yapıyoruz ki bu da bizi robotik otonom tarafına bir yan yol açtı. Orada da biliyorsunuz ciddi anlamda bir dijital birlik kapsamında farklı platformlar akıllandırıyoruz. Yani otopilot sistemleriyle olsun, onların aviyonik sistemleri, elektronik sistemleriyle olsun onlara akıl katmaya çalışıyoruz. Tabii bu bilgi birikimi bize bunları getirdi. Buralarda da ekipler kurduk. Çok ciddi çalışmalar yapıyoruz, yoğun çalışmalar yapıyoruz. Amacımız Türk Silahlı Kuvvetlerimizi en iyi şekilde hem muharebe sahasında hem eğitim sahasında ihtiyaçlarını karşılamak aslında.
Yani aslında bu simülatörden başlayan yol farklı farklı gerçekten uçan, muhtemelen herhalde milli platformlar üzerinde bu sistemlerin olduğunu anlıyorum anlattıklarınızdan.
Evet.
Buraya doğru evriliyor. Sizlere kolay gelsin diyorum. Gerçekten HAVELSAN tarihi içerisinde simülatör, simülasyon çok önemli bir yere sahip ve ta yıllar önce dünyada teknoloji açısından önde ülkelere başlayan ihracat umarım farklı ürünlerde, belki sivil pazarda farklı farklı ülkelere gider diye düşünüyorum.
İnşallah.
HAVELSAN'ın başyapıtlarından bir tanesi de simülatör. Bugün bizim sorularımızı Onur Özçelik, Ar-Ge ve Mühendislik Direktörü, simülasyon projeleriyle ilgili yıllardır çalışıyor. Askerlikten gelen bu tecrübesini uzun yıllardır Havelsan'a aktarıyor. Çok çok teşekkür ediyoruz kendisine. Başyapıtlarımız farklı konularla, Havelsan'ın tarihini oluşturan güzel konularla ama geleceğe projeksiyon tutan konularla devam edecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.